Evet arkadaşlar, deniz kenarında dalgaların sesinde satranç oynayacağız oğlumla birlikte. Oğlum beni yeniyor, bayağı da güzel oynuyor.
Normalde annem hep beni yenerdi. Bir tane Netflix dizisi var, belki biliyorsunuzdur, Queen's Gambit diye. Onu izledikten sonra birazcık merak sardım ve şu anda bakalım yenebilecek miyim annemi? İddialıyım açıkçası birazcık.
İyi olan kazansın.
Hadi bakalım. Orta alanı ele geçirmek istiyorum öncelikle.
Ben de istiyorum.
Gerçi taktikleri birbirimize söylemeyiz normalde. Söylemememiz de gerekiyor ama zaten annemle bu konuyu konuşmuştuk daha önceden. O yüzden neden öyle yaptığımı biliyor. Çok güçlü adamlarımı hemen sürmeyeceğim. Öncelikle değeri daha az oyuncuları sürüyorum.
Hadi gel. Oynadım oynadım.
Şahımı yeme.
Yemedim. Piyonumu oynadım.
Nereye oynadın anne? Ha, önü açılmıştı değil mi onun?
Şuradaydı, şuraya aldım. Ha, önü açıldı.
Oraya oynamana sevindim.
Ben de oynayayım madem biraz. <laughs> Şöyle bir, neydi bunun adı?
Rak.
Rak yapalım. Kısa rak.
Şahını korumaya aldım.
Hı hı.
Oo.
Oynadığıma bakmayın. Burada 3 tane piyonum bitti benim.
Daha çok gidecek.
Daha da gidecek.
Şimdi ben sana iki şah birden yapacağım. At. <laughs> Bunu yedim. Şah bir ve buradan şah iki. Yani iki şah birden yaptım. O yüzden mecburen kaçmak zorundasın. <laughs>
Kaçtım.
Şimdi ne yapsam acaba?
Planlı ve programlı hareket ediyorsun.
Hem fil hem at. Şu oldu. Evet. Yani 5 hamle sonrasında falan plan yapmıyorum ama birkaç hamle plan yapıyorum sanırım.
Evet, ben ne güzel senin kaleni yiyecektim orada.
Oo. Ben fark etmemiştim biliyor musun? Sen buradaydın ha.
Hı, oradaydım. Kaleni yiyecektim.
Şimdi de filmi yiyeceksin.
Hı. Evet, suçlular cezalandırılmalı. Sen nasıl benim şahıma şah çekersin?
Evet.
Biraz hareket yapalım hadi.
Ben oynamasaydım.
Oynayacak mı?
Hadi biraz ya. Ben de arkana geçtim arkana.
Hadi kapatayım.
Teyze ve dede bize baktığı için çok fazla yapamadım. <laughs> Oynuyorum.
Biraz kapalı dursun. Oyna.
Bence onlar yeter bile. <laughs> Bizim için.
Yeter değil mi?
Evet. Zaten başlarda koyarız.
Korumaya aldım. Öyle mi?
Evet. <clears throat> Orta alanda maşallah çok hoş.
Ben boşaltmışım orta alanı. Sen boşaltmışsın daha doğrusu benim şeylerimi yiyerek.
Evet öyle oldu. Kusura bakmayın.
Yemezsen var sakıncası.
Kimi tehdit ediyorsunuz?
Atınızı.
Buyurun sizin olsun.
Thank you.
Şah.
Piyonumu yedim. Bunu görmemiştim. Şöyle mi kaçabilirim?
Evet. Şah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Evet. Ve aleyküm selam gene.
Gene mi şah çekiyorsun?
Şah.
Ya şah ya kale diyorsun ha?
Evet.
Sıkı sayı. <laughs> Sıkı sayı.
He. <laughs>
<laughs>
O kadar da değil.
Şu an biraz eşitlik var gibi. Çünkü at, fil eşit oranda yenmiş.
Evet. İki piyon fazlam var.
Evet. Ve üstünlük sende çünkü benim sahamdasın. Orta sahadasın.
Aynen.
Bana saldırıyorsun. Ben sana daha şah kaç bir kere çektim.
Peki.
Tehlike uzaklaşmadı daha. Tehlikeyi uzaklaştırmam lazım.
Hı, cesur adam.
Onu koruyan var mı? Var.
<laughs> Olmaz mı?
<laughs> Yiyecektim onu ama. Bir de sana şah çekecektim maalesef. <clears throat> Koruyanı var. Küçük ama karıncanın kardeşi var.
Evet. Karıncanın Allah'ı var. Evet.
Böyle şey gibi, ağ gibi hepsinin böyle ilişkiler yumağı koruyorlar birbirlerini.
Hepsinin bir abisi var.
Şimdi benim oradan vezirimi kurtarmam lazım. Şöyle gelsem olur. Şöyle de gelebilirim. Değil mi?
Hı hı.
Sakıncası yok. Tamam, böyle geldim. Çok geçiyor yani. İyi de geçiyor.
Buraya geldim.
Oraya geldin. Bunu yiyeceksin. Çünkü bunun koruyanı yok. Ben seni yiyebileceğim mi? Yiyemeyeceğim.
At.
Atını yiyebilirim ama değil mi? Evet, atı da sen söyledin bana. Senin amacın ne? <laughs> Neyse de yapalım ve görelim bakalım. Aa,
Gerçekten sen onu yedikten sonra gördüm.
ama
At dedim çünkü at veziri koruyor, koruyor diye dedim.
ben onu biliyorum zaten.
E
Hile yaptın sen şimdi bana.
hilesiyle. <laughs> Ama benim güzelim atım gitti ya.
Hiç olmazsa vezirini yiyerek ölürdüm.
Benim <laughs> atım.
Veziri yerdim.
İyi vezirin gitmiş oldu.
Şah.
Biraz acele çok aceleye kalkma anne. Şeye yetişmek için 5 dakikada varız oraya. Düşünerek oynamaya devam ediyorsun değil mi?
Evet.
Şah. Ağlar şah ağlar. Aa.
Şah mı çekiyorsun?
Hayır çekmiyorum.
Nasılsın ya oğlum, iyi misin?
Abim gelecek bekle.
Abinin sülalesini. <laughs> Yani sen bana işkence mi?
Merhabalar.
Sen bana işkence mi ediyorsun? Kardeşimi öldüreceksen öldür artık.
<laughs> Direkt sana.
Bunu öldürüp şah çekecek.
Bunu kaçıramaz mıydım?
Kaçırabilirdim.
Şah. Evet, aferin İsa.
<laughs> Bir tane daha mı vezir? Bir tane yetmiyor mu Allah aşkına? Bir tane daha mı vezir istiyorsun sen?
Filmi gene basit hata yaptım yapmamam gereken yerde.
Hı. Gelin ulan, hepiniz gelin.
Az kalsın şah çekiyordum.
Çek. <laughs> Şah çek.
Ben buradaydım sanırım.
Ha, evet. Eline aldın onu, oyna. Şuraya getir.
Evet. Şah. <laughs> Sadece.
Ben de değiştiriyorum şeylerle. <laughs>
Ama bırakmamıştım.
Ha, vezir bu olsun.
Tamam.
Tamam.
Şah çekmiş oldum.
Bu tarafa geçmek yasak.
Şöyle yaparsın. Şah.
Burası yok. Burası yok. Burası yok, burası yok, burası yok.
Bitti.
Bitmedi canım.
Kale var.
<laughs> Kaleyi de yerim.
Görmüşsündür zaten. <laughs> Bu var.
<laughs>
Aa, sana da, sana da, sana da.
Evet. <laughs>
Evet. <laughs> Ben şeyi ama şu an gözükmüyoruz.
Tebrikler.
Bir şey yapalım.
Hadi süre doldu, gidelim artık.
Tamam. Videonun sonunu yapalım.
Yapalım.
44 dakika. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Ustamsın.
Sen kazandın.
Ay. Ben kaptım. Bunlara altyazı koyacağım ben. Ah. Bu güzel video ve güzel satranç oyunu için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Dalgaların sesi eşliğinde güneşli bir Aralık günü, 17 Aralık günü. Zevkli oldu. Deniz kenarında temiz havayı soluyarak harika bir maç yaptık. Evdekinden daha iyiydi.